Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu on üçüncü yüzyılın sonlarında Anadolu'da gerçekleşti. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olarak kabul edilen Osman Bey, bin iki yüz doksan dokuz yılında bağımsızlığını ilan ederek kendi beyliğini kurdu. Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi, Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyiydi ve Batı Anadolu'da Bizans sınırında toprak sahibi olmuştu. Osman Bey, Bizans İmparatorluğu'nun zayıflığından faydalanarak topraklarını genişletti ve bin üç yüz iki yılında Koyunhisar Savaşı'nı kazanarak Osmanlı Beyliği'nin temellerini attı. Osmanlı Devleti kısa sürede güçlenerek çevresindeki beylikleri ve Bizans topraklarını fethederek büyük bir imparatorluğa dönüştü. Devletin başkenti önce Bursa, ardından Edirne ve son olarak İstanbul oldu. Osmanlı İmparatorluğu bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethiyle büyük bir güç haline geldi ve altı yüz yıldan fazla bir süre boyunca geniş topraklar üzerinde hüküm sürdü.